Haber beş nokta com. Haber beş nokta gerçek ve özgürlükçü.
Kabul edilmiştir.
Radyo ve televizyonların kuruluşla yayın hizmetlerini belirleyen Radyo ve Televizyon Üst Kurulu tasarısı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı.
Başbakan işi gücü bırakacak artık. Zaten bırakmıştı. Televizyon kanallarını izleyecek. Beğenmediği için açacak telefonu, şunu iptal edin kardeşim. Şu programı yasaklayın. Dördüncü Murat'ta bile böyle yetki yoktu.
RTÜK yasasındaki o madde bin dokuz yüz doksan dört yılında o yasaya kondu. C H P'nin o zamanki adı S H P'ydi.
Başbakan Erdoğan'la C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nu karşı karşıya getiren, daha önceki yasada da bulunan madde yeni yasada da aynen yer alıyor. Türkiye'de özel televizyonculuğun başlamasından bu yana bir türlü çözülemeyen frekans krizi de yasayla çözülecek. Yasanın yürürlüğe girdiği tarihten itibaren televizyon frekans ihalesinin iki yıl içinde yapılması öngörülüyor. Ve basın kuruluşlarında yerli yabancı sermaye ile ilgili önemli bir madde. Basın yayın kuruluşlarında toplam yabancı sermaye payı ödenmiş sermayenin yüzde ellisine kadar olabilecek. Yabancı sermayenin ortaklık payını belirleyen madde ise bir kişiye en fazla iki medya kuruluşuna doğrudan ortak olabilme hakkı veriyor. Yayın süreleri ve yayın içeriğiyle ilgili düzenlemeler de yasada yer buldu. Yasaya göre alkol ve tütün ürünleri için hiçbir şekilde ticari iletişime izin verilemeyecek. RTÜK yayın ilkelerine aykırı programı beş defa durdurma cezası verebilecek. RTÜK tarafından geçici olarak durdurulmasına rağmen yayın yapanlar bir yıldan iki yıla kadar hapis ve adli para cezasıyla cezalandırılacak. Yayın durdurma kararına karşı Danıştay'a da iptal davası açılabilecek. Danıştay bu davalara öncelikli olarak bakacak ve yürütmenin durdurulması talebini kırk sekiz saat içerisinde karara bağlayacak.
Sayın seyirciler.